Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene bir tane oyunu bitiriyorum. Hiç sizle bu video hakkında, yani oyun hakkında bir video çekmedim. Unstead Ghost Steam'den yüklemiştim ve çaldım. Şimdi bunu almamız lazım. Ne yapacağımız hakkında bilgim var. Şu yarıkları patlatacağız. Yani kıracağız. Bildiğiniz deprem yapacağız. Hadi. Hadi çek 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 çek. Ve kırıyoruz arkadaşlar. Kırılıyor. Ve kırıldı. Üstüme düştü. Ve ben kaldım. Bir dakika. Ve bitmedi mi? Ve hepsini eve geri götür. Nasıl hepsini geri götür derken? Böyle mi? Allah Allah. Neyse. Oyunu tam bitirirken ben gene yaparım. Nice.